Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye 7 Days to Die'ya başlıyoruz. İlk bakışını yapmıştım kanalda zaten, eğer görmediyseniz bakabilirsiniz. Oradaki yorumlar, beğeniler hoşuma gitti. Zaten de çekmek istediğim bir oyundu. Keyifli bir oyun, zorlu bir oyun, hardcore bir oyun. Her ne kadar ben şu an normal zorlukta da oynuyor olsam ilk 7 günü ve tahminimce 14. günü de kısmen kolay atlattıktan sonra diğer 7. günler çok zorlu olacaktır. Bunlara hazırlık aşaması. Oyun genel olarak yapılacaklar hoşuma gittiği için yapacağım. Burada ayarları da göstereyim dedim. Hızlıca başlarız herhalde. Şeyi kapatmadım galiba yalnız. Başta bir tutorial gibi bir kısım veriyordu. Şunları bunları yap öğretiyordu. Gerçi daha iyi olur. İlk başta yapmıştım ama yine yapmış oluruz. Hem daha hızlı yapacağım için istediği şeyleri de hızlı hızlı yaparken bir yandan da kendimize yerleşecek güzel ilk bir yer, ilk bir mekan lazım. Hızlıca bir yer lazım. Şehirler çok tehlikeli. Şehirlerde köpekler var. Derken teşekkürler canım. Ama önce ben seni bir ararım. Yani alayım da ona da aslında çok da ihtiyacım yoktu bence. Hepsini al ya. Ne tek tek alıyor. Al al. Şimdilik bunları alalım. O gördüğümüz şişeler su doldurmamız için bize gerekli. Etrafta şimdilik birileri yok gibi. Aldım mı emin değilim. Small stone'ları nereden buluyorduk? Onu şu an unuttum ama önce bir içeri girmem gerekiyor. Çünkü burada loot varmış gibi hissediyorum. Bak buraları mesela parça. Güzel bir yemek çıksın buradan. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bir tane temiz su. Her türlü güzel. Bu ev aslında güzelmiş ha. Ben söyleyeyim size de. Şuradan su doldurup onları daha sonra ısıtarak temiz su elde edebiliyorsunuz. Bu ev gerçekten güzelmiş ya. Yani yerleşim yerlerine çok uzak değilse, yakında varsa ben buraya yerleşirim. Ya benim gerçekten hep yerleşmeyi sevdiğim türden ev bu. İki katlı, geniş.
Ama pek yerleşim yerine yakınmışız gibi düşünmüyorum. Çünkü bir de şu karlı bölgede daha güçlü zombiler var. Onlar sıkıntı olur. Biz yoldan gidelim. <laughs> Yolda tavuk vardı. Tavukla işimiz yok. Şuradan birazcık fiber toplayayım. Nasıl olsa bu fiberler işte. Canım gitti mi? Gitmedi. Güzel. Böyle yumrukla taş çıkacak mı ona bakıyorum. Çıkıyormuş da çok zorlu. Böyle yapılmaz bu iş. Yumrukla metal çıkardım. Biraz değiştirmişler bu craft sistemini. Şeyde de zor yapmıştım. Tamam. Bundan sonra birazcık daha kolay olacaktır işlerimiz. 35 tane istiyor. 35 tane toplamak sıkıntı değil. Üstümüzü başımızı hemen yapalım. Şöyle tek tıkla yapmanın bir yolu varsa ve biliyorsanız söylerseniz korkunç makbule geçer. Bir de bunu yaptık mı tamam olacak herhalde. Bu sırada yapmaya devam ediyordur umarım. Evet, yapmaya devam ediyor. Sıkıntımız yok. Aslında pek HUD yapmaya meraklı değilim ama. Oo, ben bu eve yerleşeceğim galiba ya. Bu varsa burada tahminimce birazcık daha yakınında daha iyi şeyler vardır. Bu topla bir tane kendine club yap diyor, hemen yaparız. Şunu şöyle şuraya alayım.
Şuralarda zombiler var. Onlar sıkıntı. Tüy bulmak da sıkıntı olacak ama benim şurayı lootlamam lazım. Hatta eve değil buraya da yerleşebiliriz. Şimdi şunlar tahminimce bana gelecektir bunlar. Sadece 3 tane ise güzel. Gelin bakalım çocuklar. Bir bıçağım bıçağım olsaydı. Öldü mü? Galiba öldü. Güzel. Daha içerisi dolu ki o da ölmemiş. Şu hemşire güzel yalnız. Yani güzel değil de fiziksel olarak güzel değil. Dondurdu, dondurdu işte bunlar çok tehlikeli. Alışık değilseniz. Bunlardan nasıl kurtulacağız bakalım. Öleceksin mi artık? O öldü galiba. Düzgün düşmedi çünkü o. Sanırım bu ölmedi. Kalkacak gibi hissediyorum onu. Evet. Düşüşlerinden anlaşılıyor nasıl. Heh, bu da gitti. Başta yaptığımız eşyalar gördüğünüz gibi 1 yazıyor. O yaptığımız şey seviyesi sanırım. Emin değilim ondan. Büyük ihtimalle seviyesi. Ama o vay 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 vay. Canım azaldı. Umarım şu hemşireden güzel bir şeyler çıkar. Canımı iyileştirir diye birazcık düşündüm ama hadi artık. Ha, sonunda. Vallahi aldık bir şeyler ama şu şeye çok ihtiyacım var şu an. Hadi hemşire. Sana güzelsin dedik bak. Övdüm seni. Evet, işe yarıyormuş. Güzel çünkü 50 54-55 canlı mümkün değil yani. Hayatta kalamazsın. Şu kemikleri alamıyoruz. İçeriden başka ses gelmiyordu. Herhalde bittiler. Bitmemişler.
Ok ve yayı daha erken yapsaymışız iyiymiş. Şu varillere sakın vurmayın. Patlıyorlar, ben daha önce öyle öldüğüm için. Şunları patlatabilirsiniz ama bunlardan bir şeyler çıkabiliyor. Kesinliği yok. Ya bununla uğraşana kadar. Şuradan bir small stone alalım. Ok yay falan yapalım. Small stone'lar nerede? Şunlar şurada durursa ben buradan alırım yalnız bunları. Bu çok hasar vermiyor ama şu an abim agresifleşti. Ya içeride malzeme vardır mutlaka burada. Onun peşindeyim. Elimdeki de kırıldı, iyi mi? Ne lazım onun için? Yapabiliyorum. Güzel. Bakın ikinci seviye çıktı bu sefer. Daha iyi yani, çok çok küçük bir iyilik. Ya tahminimce zaten işimize bile yaramayacak ama sonuçta gelişiyorsunuz. Her yaptığınız şey. Bunlar iki kişiydi. Ya loot yapacağım diye şunu yememek lazımdı. Evet bak mesela maksimum health'imiz ve staminamız düştü. 98'e düştü. Fazla hasar aldığımız için. Kafadan daha çok vuruyordur da buna vuramadık. Hadi ama ben zombi dövme bölümü yapmak istemiyorum ki. Olsun, biraz uzun tutarız. Kaybettiğimiz zamanı. Bu metal kapıyı bununla nasıl kıracağım ben? Bunda da kırılmaz. Hıms. Ön taraftan daha kolay açılacak bir şey var mı?
Ya bununla daha kolay da. Yok mu bir kapınız ya? Yok, bu da mümkün değil. Buradan gireceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bu sistem de birazcık daha değişikti. Böyle gitmiyordu. Bu kırılıyordu, böyle çatlamayı görüyordunuz. Bu birazcık daha... Ha, şu çatlama görünüyor sadece. Yüzdeyi görmüyordunuz. Şimdi bir şey de çıkmayacak buradan. Uğraştığımla kalacağım ya. Buralardan blueprintler çıkabiliyor. Ki şu an çıkmadı. Yiyecek, içecek çok ihtiyacım var şu an. İçeceği her türlü alırım. Başka bir şey var mı? Şu koltukları alıp kendinize daha sonra koltuk olarak iş gördürebiliyorsunuz. Ben buraya yerleşmem bu arada. Burası çok boşmuş. Şapkalar mapkalar bir sürü bir şey bulduk. Her gördüğümü alıyorum da bir süre sonra onları atmaya başlayacağız. Mesela şu metal parçayı atacağım büyük ihtimalle. Çok lazımlar ama şu an bana lazım değil. Hammer çıktı. 12 tane wood frame ki çok lazım olabilir. O zaman şu kullanmayacaklarımı şuraya bırakayım. Ne bu? Bunun ne olduğunu bilmiyorum şu an. Ya ben bunların ikisini de takmam ya. Çirkin. Koruma sağlıyordur illaki de. Şu mining helmet ışık veriyor olması lazım. Şimdi bu alınacak her türlü. Bunu da almayacağım ama şunu alırım. Burayı unutmayalım. Haritadan bakayım. Tam burayı unutmam ben. Bir şey çıkmadı. Başka bir şey yoksa çıkabiliriz. Çok fazla zaman kaybettik bile. Seni aradım. Seni aradım. Buradan devam. Yine glass panel alayım. İçeri mi bıraksam acaba? Bırakayım ya. Glass paneller ya lazım olacak. Kesin kullanacağız. Ama şu an lazım değil. O yüzden yanımda taşımak istemiyorum. Ah. Yalnız şunu araştırım. Görmemişim. Bunu da alayım. Şunun için atayım. Bu da craft malzemesi. Gayri resmi şey olarak, depo olarak kullanıyorum şu an burayı. Ama biraz hızlanmam lazım.
Tüy bulduk. Loot yaparken taş maş bulmak gerekecek. Şu taşa vurunca çıkar herhalde. İki tane taş çıkacak alt tarafı. Seninle dövüşmek isterdim ama zamanım yok. Tamam, çıkardık. Ama dibimde zombi var. Craft yapmayacağım tabii ki. Kurşun şeyi. Ne denir ona? Hani kurşun attığı zaman dökülür ya. Çok güzel anlattım da. Tarla mı bu? Tarlanın olduğu yerde köpek olabilir. Ama hepsinde korn varsa da korkunç bir yemek kaynağı. Çok azını alıyorum sadece. Karşıda bir yerleşim yeri gibi bir şey var galiba. Ben bu sırada şu şeyleri yapabilirim. Oo, koyacak yer yok. Böyle saçma şey mi olur ya? Niye yapamıyorum? Wood'um yok. Wood toplayalım birazcık. Bir tane okla ne yapacağız? Şu şeylerden açıkçası tırstım. Tarladan, çünkü arasında köpek vardır diye düşünüyorum. Şurada bir yerleşim yeri daha var. Gelme abiciğim, gelme. Gelme güzel kardeşim. 60 tane wood topla diyor bana. Lan! Ödümü kopardı ya. Tamam, topladım. Topladım. Burası ne? Nasıl bir neyin mekanı yani burası? Şunu ayı zannettim. Haldır huldur koşturuyorum. Aslında böyle koşturmamam lazım. Headshot yemiyor demek ki.
Burayı temizleyeceğim. Buraya da gireceğim. En azından bir base başlatalım. Yalnız 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika dur. Koşamadım. Heh. Güzel vuruyor ama çok yavaş ve kafayı kopardım. Çok riskli şu an. O stamina'yı da çok yiyor bu. Çift el ve ağır olduğu için sanırım. Bak bak koşamadık da. İçeri girsem bunlar çıkana kadar lootlarım bence. Vallahi girdim. Tabii içeride birileri varsa bu işleri tamamen sarpa sardırır. Ya şaka yapıyorsun ya. Hiçbir farkı yok ve çok yavaşlatıyor işimi. Oyun çok karanlık gelirse söylersiniz arkadaşlar. Gamayı bir sonraki bölümde birazcık arttırırım. Sesler çok acayip yalnız. Bu öldü galiba. Evet, o öldü. Kapıları kırıyorlar, kapıları. Şunlardan bir şeyler çok ses çıkarıyorsunuz. Al al, bu metaller işime yarayacak. Ama çok tehlikeli bir şey yapıyorum. Sıkışabilirim şu an burada. Daha ilk bölümden nalları dikebiliriz. Vitamin. Valla bunları alamayacağım şimdi, üzgünüm. İçeri girmişler içeri. Hey hey. Kapılar gitmiş.
Bu boş şişeler çok lazım. Biz kaçalım buradan. Burası çok kalabalıklaştı. Ben daha burası için uygun değilim. Şu görevleri yapalım biz. Görevleri bitirip en azından serbest kalalım ki hani elleşmesinler artık bizi. Yok buradan da pardon. Craft diyor, illa craft yaptıracak bana. Kaç tane? 3 tane. Bunlar bayağı takip ediyorlar beni ya. Diersville. Sanırım bir yerleşim yerine geldik. Dibimde. Ulan. Evet, burası bir yerleşim yeri. Yerleşeceğimiz yeri bulduk. Şu evlerden birine yerleşeceğim. Ama örneğin başlangıç olarak şu zombiyi halletmem gerekiyor bence. Bir şey çıkmadı. Şöyle görün. Şöyle gördüğünüz gibi mesela görünüp görünmediğinizi söylüyor bu. Şöyle görünmeden şu evlerden birine girebilirsem ki bir anda görüyorlar. Hani şu evlerin içinde kimse olduğunu zannetmiyorum. Yani idareten küçük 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 şey neyse ona bile girebilirim. Bu yerleşim yerleri de değişmiş. Ben en son oynadığımda böyle değildi. Bak şu renkli renkli olan korunaklı gibi ha. Zaten ortadaki bir eve yerleşmektense köşedeki bir eve yerleşmeyi tercih ederim ki bunun kendisinden az da olsa koruması da var. Şunlar güzel olmasa bile bir koruma, hani bir engel. Hop. Gizlen gizlen. Köpeğe denk gel, iyi mi? İçeride birileri var. Hissettiler. Tamam, buradan vazgeçiyorum. Bu ev çok iyiydi ama ya. Eyvah eyvah.
Şimdi büyük ihtimalle öleceğim. Köpekten kurtulmak mümkün değil. Ah! Buraya kadar ne güzel de gelmiştim ya. Elimdeki malzemelerle köpeklerden kurtulmam mümkün değil. Belki balyozu çıkarsam balyoz da olurdu belki ama bakın mesela şimdi 10 puan düştü. Bir kere öldüğünüz zaman karakteriniz 10 puan kaybediyor. Hiçbir şey de çıkmadı. Burada yanan zombiler falan var. Bu biyomu ben biliyorum ve bu biyom hiç hoş bir biyom değil. Haritanın büyüklüğüne de şöyle bakabilirsiniz. Kim bilir eşyalarım nerede, diğer eşyalar. Bakın sesler de farklı. Böyle garip çığlık sesi var ki içeride buzdolabı var. En sevdiğim şeylerden biri. Ama çok karanlık. Şimdi şey de yapamıyorsun. Hani ben kendimi öldüreyim, başka bir yerde doğayım, yeniden başlayayım diye bir şey de yok. Maksimum canınız 10 gidiyor gördüğünüz gibi. Bu ne? Hiç ekstradan şu an kullanmayacağım hiçbir şey almayacağım yanıma. Ondan sonra çok lazım bir şey görüp alamıyorum. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Akmasa da damlar. Işık kaynağı. Bak bu ev de benim sevdiğim tür evlerden biri. Ama yeri çok kötü. Ben bu biyomda hayatta kalamam. O yüzden yürüyüp başka bir yerler bulmaya çalışacağım. Ki loot olarak da hiçbir şey çıkmıyor buradan. Chair'ları, may'ları falan alabiliyordu. Şu an onları almak bir işime yaramaz. Burası gerçekten güzel ya. Bak buradan tünel kazarak kendinize acil çıkış noktası falan yapabilirsiniz. Onları yapacağız her şeyi zaten de. Fikirlerimi söylüyorum şimdilik. Az önceki biraz acemiliğime geldi. Normalde birazcık hani gözlemleyip keşif yapıp buraya girmek lazımdı. Ama ben öyle yapmadım. Bir sonraki bölüm buradan kurtulmaya çalışacağız. Güzel bir kendime base mekanı bulmam lazım. Kötü, iyi fark etmez. İlk bulduğum bu biyomun dışındaki ilk eve yerleşeceğim başlangıç olarak. Bir yatak atacağım ki köpek sesimi duydum. Hani ölsem bile en azından doğacağım yeri bileyim. Yatak yapmamak büyük bir yanlışımız oldu. Ben aldır oldur dolaşayım güzel bir yer bulurum dedim ki güzel bir yerde buldum aslında.
Ama köpekler işte. Başımızın belası ki o sürülerde bir sürü köpek var. O yüzden duracağınız yeri iyi seçmelisiniz. Evet arkadaşlar, giriş bölümü hem tekrar bir tanıtma hem de neredeyse base yapma bölümüydü. Ben bir sonraki bölümde daha iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.